Peki neden bunların arasında Yunan mitolojisi bu kadar popüler oldu? En çok o sattı. Homeros sayesinde mi? Kim bunu yürütüyor P R'ını?
Ya, Batı, Batı, Batı medeniyetinin, Avrupa medeniyetinin hep kökeni Yunan, antik Yunan olarak düşünüldüğü için hep kendilerini oraya bağlarlar. Çünkü demokrasi güya işte orada çıktı. Rönesans neyin yeniden doğumu? Antik Yunan'ın yeniden doğumu.
Ha evet, ben diyecektim.
Yunan yeniden doğuyor ve çok popüler oluyor. Çünkü Orta Çağ'daki o katı Hristiyan Avrupa'dan çıkan birdenbire böyle bir pagan bir merak ve kültür var. O pagan kültür de tabii ki işte Yunanlara ve Romalılara bağlıyor.
Başımızın tatlı belalıları Sümerliler. Her taşın altından çıkan kavim. İlk mitolojide onlara ait. Neden? Çünkü <laughs> yazıyı onlar buldu. Ha, onlardan önce birileri şey bulduysa mitoloji çöp. Çünkü yazıyı bulmadılar. <laughs> O yüzden Sümerliler kazandı.
Gılgamış birisi değil mi bu?
Büyük bir ihtimalle yaşamış bir kral ama sonra mitolojik boyutlara varmış.
Niye bu adam ölümsüzlüğü aramaya kafayı taktı? Yani arkadaş ölümsüzlüğü arayacağın biraz hayatın tadını çıkar.
Enkidu ölümle yüzleşince ve onun hayatını kurtarmak için aslında Enkidu Gılgameş'in en yakın arkadaşı.
Enkidu.
Gılgameş onu kurtarmak için aslında ölümsüzlüğün peşine düşüyor. Tam ölümsüzlüğün formülünü bulunca bir suyun dibinde zar zor çıkartıyor onu çok derinlerde. O suyun kıyısında nefessiz bitap bir şekilde uyumuşken yılan geliyor, yiyor ve yılan ölümsüz oluyor. O yüzden yılan deri değiştirir ya, yılan ölümsüzdür.
Yalnız bu antik insanlar biraz affedersiniz kafayı açıyor. Yani yılan deri değiştirdi de geç kardeş, yok Gılgamış mılgamış bizi yorma ya.